Herkese merhabalar. Bugün değerli denizci adayımız Ertunç Bey ile birlikteyiz. Ertunç Bey 70 skoru alarak bizlerle ortak yayın yapmayı kabul etti ve tecrübelerini bizimle paylaşacak. Hemen şöyle bir ekran paylaşımı yapmak istiyorum. Skorumuzu bir görelim. Şu şekilde 70 skorumuz var. Speaking'imiz en yüksek skorda 76. Reading geliyor sonrasında 74, Writing 69 ve Listening 65 olarak karşımıza geliyor. Ve hemen Skills Profile kısmından da şöyle 5. skorlama tarafından neler yaptığını görebilirsiniz Ertunç Bey'in. Evet, şöyle bir öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederim beni kırmadığınız için, bizi kırmadığınız için ve yayını kabul ettiğiniz için. Nasılsınız Ertunç Bey, nasıl gidiyor?
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim. Yayınınıza davet ettiğiniz için çok onore oldum. Çok sağ olun efendim. Gayet iyi gidiyor. Çok şükür sizinle beraber de istediğimiz skoru almış olmanın verdiği gururla beraber arkadaşlara tecrübelerimizi paylaşmaya çalışacağız.
Bizleri de çok gururlandırdınız bu arada. Hem de kısa bir süre, yani neredeyse kısa bir süre, 70 skoru için kısa bir sürede hallettiniz aslında. Ne için istiyordunuz bu 20 gün, 20 gün.
20 gün.
20, doğru anladım değil mi?
Evet.
70 skoru kısa bir süre, aynen öyle kesinlikle.
Doğru, 20 günde bitti.
Peki ne için istiyordunuz bu skoru? Ne için uğraştınız?
Ben uzak yol kaptanı olmak için sınavlarıma giriyordum. Bu araştırmamı yaparken PTE Marine'le hem arkadaşlarımın tavsiyesi hem de Instagram'daki gönderilerinizle beraber buldum PTE Marine'i. Sonra sizle temasa geçtim ve eşdeğerlik tablosundan da incelediğim kadarıyla avantajlı olacağını değerlendirdim. Ama tabii eşdeğerlik tablosunda arkadaşlarımızın dikkat etmesi gereken husus özellikle 55-60 seviyesinde alacaklar için çok büyük avantaj sağlarken ben PTE Marine'de çalışmaya başladıktan sonra avantajın dezavantaja dönüştüğünü gördüm.
Hı hı.
Çünkü 65'in karşılığı olan 67 bir alt levelde 12 puanlık bir farkı var. Bu tamamen İngilizce altyapınıza bağlı.
Evet.
İngilizce altyapınız eğer iyi ise ve bu konuyla ilgili de PTE Marine'den doğru desteği alıyorsanız zaten süreçte çok iyi destek olduğunuz için mutlaka ulaşabiliyorsunuz. Burada en önemli kritik noktalardan bir tanesi sizin bütün videolarınızda söylediğiniz %5 artı puan olayı. Bu %5 artı puana mutlaka inanın. Çünkü doğru taktiklerle girdiğinizde PTE Marine platformunda aldığınızı düşündüğünüz puanlar ve sabitlediğiniz puanlardan sonra %5 daha üstüne alacaksınızdır. Benim ortalamam 67-68 civarında gidip geliyordu. Bu sınavda da sınavın ilk olmasının heyecanının olumsuzluklarını bir kenara ayırırsak 70 puana ulaşabildim rahatlıkla.
Aslında denemede 67-68 civarında geliyordu değil mi?
Doğrudur efendim.
Evet. Evet.
Doğrudur hocam.
Denemelerden daha yüksek bir skor elde etmiş oldunuz böylelikle.
Evet.
Süper. Peki aslında bayağı bir kendinizden bahseder misiniz sorusunu cevaplamış oldunuz. O zaman ben şöyle sorayım direkt olarak. Çalışma sürecine nasıl başladınız? Nelerle karşılaştınız süreçte? Nasıl ilerlediniz?
Süreçte zaten sizlerin yönlendirmeleri sayesinde çok rahatlıkla platforma ulaşım sağlayabildim. Cep telefonu üzerinden de çalışabiliyorum. Çünkü bir aplikasyonunuz var bize yardımcı olan. Dolayısıyla yolculuk esnasında otururken herhangi bir boş zamanımızda tabii ki bu bir süreçtir. Bu süreci yönetmek için oyunlar veya sosyal medyadan biraz uzaklaşmak gerekiyor. Bu boşluğu da tamamıyla PTE Marine'den online çalışarak değerlendirdim.
Hı hı.
Onun dışında özellikle PTE Marine'in YouTube sayfasını çok fazla bütün videolarınızı irdeledim. Deneme videolarınızı verebileceğim ufak taktiklerden bir tanesi 1.25 hızında dinledim. Çünkü bu benim algılamamı daha çok zorladı. 1.25 veya 1.5 hızında dinlerseniz sizin sorduğunuz soruları, deneme soruları açısından söylüyorum, bir hızında dinlediğinizde çok çabuk yutabiliyorsunuz. Bu deneme sınavlarınız için de böyle. Onun dışında çalışma süreciyle alakalı dediğim gibi YDS'nin geçerliliğiyle PTE'nin geçerliliği arasındaki fark da dünya açısından beni çok etkiledi.
Hı hı.
Çünkü şu anda PTE sınavına girdim. Herhangi bir ekstra başvuru yapmamama rağmen bu sonuç şu anda hem Yeni Zelanda hem Avustralya makamlarına iletilmiş durumda. Hani göçmenlik başvurusu düşünen insanlar açısından da bu faydalı.
Hı.
Ben böyle bir şey düşünmesem de sonuçta tüm dünyada geçerli bir sınav olması ve sizin gibi profesyonel bir destekle bu sınavı geçebilmek keyifli oldu benim için açıkçası.
Çok sevindim. Peki var mı o şekilde Yeni Zelanda falan, Avustralya falan aklınızda?
Yani hayat bizi nereye götürür bilemeyiz ama sonuç itibariyle biz ülkemizi seviyoruz. Ülkemizi dünya denizlerinde temsil etmek istiyoruz.
Hı hı.
Bunun sonraki yaşamı nereye denk gelir bunu bilemeyiz. Ama tabii ki her ihtimale de açığız. Ama önceliğimiz şu anda biz tüm dünyada geçerli bir sınav olmuş oldu. Hem de benim mesleğim gereği yapılacak İngilizce mülakatları da PTE ile pas geçebiliyorsunuz. Çünkü siz YDS notunuzu gördüğü zaman adam bunun geçerliliği olmadığı için uluslararası tekrardan sizinle İngilizce mülakat istiyor.
Hı hı.
Ama PTE skorunuzu gördüğü zaman ekstra mülakat ihtiyacınız kalmıyor. Sadece sizi arıyorlar, işte şöyle şöyle iş budur vesaire gibi konuşma yapıyorlar. Bu açıdan da PTE benim için bir avantaj sağladı.
Ben bu ayrıntıyı bilmiyordum. Benim için de yeni oldu şu anda. Yani girmek istediğiniz şirkette mülakata atlayabiliyorsunuz PTE skoruyla. Doğru anladım.
Evet, özellikle ön mülakatı %100 atlıyorsunuz PTE notunuz varsa.
Aa, çok güzel, çok güzel. O zaman büyük bir ayrıcalık oluyor aslında PTE üzerinden ilerlemek. Yani genel olarak zaten genel olarak biz PTE'yi öneriyoruz.
Tabii kesin.
Hem kısa zamanda alabilmesi açısından. Çünkü YDS genelde 5-6 aylık bir şey gerekiyor. Çalışma süreci gerekiyor YDS için. Şu anda hatta bildiğim kadarıyla YÖKDİL de kabul edilmeye başladı yeni yönetmelikle birlikte.
Evet.
Ama YDS ve YÖKDİL neredeyse birbirine benzeyen yapılar. Onun için de ortalama 5-6 ayın gerekli olduğunu düşünüyorum ben istenilen skoru elde etme açısından. Daha önceden YDS tecrübeniz var mıydı sizin?
Yok hayır, hiç girmek nasip olmadı. Çünkü benim kendi inancım gereği YDS İngilizce ölçen bir sınav değil.
YÖKDİL de İngilizce ölçen bir sınavdır. Yani yaşayan İngilizce ölçen bir sınavdır.
Kesinlikle.
Bunları kağıt üzerinden ezberle vesaireyle veya çeşitli taktiklerle bir kalıpla girebiliyorsunuz ama veya geçebiliyorsunuz ama bence PTE tamamıyla yaşayan İngilizceye hakim olup olmadığınıza ilişkin tüm skill'lerinizi ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu sınav bence İngilizceyi bilip bilmediğinizi net gösteren bir sınav. Hani diğer TOEFL vesaire onlara da girmedim. Direkt PTE'yi hedefledim.
Hı.
PTE'ye girdim. Sizin de desteğinizle bunu çözdüm çok şükür.
Daha önceden ama İngilizce hayatınızda kullanıyordunuz anladığım kadarıyla ama. Değil mi? 20 gün.
Tabii yani 14 yaşında İngilizce, yani daha doğrusu ortaokulda öğrenmeye başladık ama 14 yaşında Spoken English for Turks serisiyle bir sene boyunca hazırlık sınıfı okuduğum için İngilizceye de yatkınlığım olduğu için ve sonrasında meslek hayatında da çok kullandığım için benim için İngilizce zaten hayatın olmazsa olmazı.
Hı hı, hı hı,
Yani herhangi bir platformda videoyu veya filmi izlerken altyazısız izleyebilecek kadar kendimi geliştirmeye çalışıyordum.
hı hı.
Ama tabii ki bu kullanmadıkça düşen bir yetenek.
Tabii tabii tabii.
PTE Marine gibi profesyonel bir destekle de bu yeteneğimizi tekrardan üstündeki pası kazıyıp ortaya koyabildik.
Yani şöyle, tabii ki genel İngilizce seviyeniz de çok önemli ama her ne olursa olsun bunun da bir sınav olduğunu unutmamak gerekli. Yani kısa sürede alabilmiş olmanız tabii ki İngilizce seviyenizle alakalı bir durum. Ama her ne olursa olsun sınava aşinalık kazanabilmek için denemeler, pratikler, bu şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Ki hakeza zaten ben de az buçuk biraz böyle kenarından köşesinden şahit olduğum kadarıyla siz deneme de yapıyordunuz. Deneme kaç tane deneme yapmışsınız totalde?
Evet. Yaklaşık 7 tane de 7 pardon 8 tane deneme yaptım. Bunu da sınavın yaklaştığı son hafta her gün bir veya iki tane deneme yaparak geçirdim.
Hı hı.
Öncelikle çalışma bölümlerini sizin platformunuz üzerinden çalışma bölümlerini özellikle güçlü olduğum kısımlarda çok fazla soru çözerek hazırlandım. Sonrasında mock test dediğimiz sizin deneme sınavlarınıza sınava bir hafta kala başladım. Özellikle sınav saatinde mock test yapmaya çalıştım ki o anki hem fizyolojik durum hem vücut kimyası hem konsantrasyon açısından buna çok önem verdim. Son bir hafta yaptığım bütün mock testlerde evdeki ne kadar televizyon veya müzik aleti varsa açık tuttum. Çünkü sınavda bunun çok faydasını göreceksinizdir. Siz de videolarınızda bunu söylüyorsunuz zaten. Mutlaka mock testlerinizi gürültülü ortamlarda çözmenizi tavsiye ederim diğer arkadaşlar için.
Evet, kesinlikle, yani tam böyle istediğim şekilde ilerlemişsiniz. Genelde ben de biyolojik olarak kendinizi hazırlamanız açısından tam aldığınız sınav saatine göre mock test yapmanızı öneriyorum. Hatta mümkünse böyle bir iki hafta öncesinden, bir hafta öncesinden sınav tarihinizi alın ve o süreç içerisinde o denemelerinizi o şekilde ilerletin. O saate göre ilerletin istiyorum. Hem de dediğiniz gibi etrafta ufak tefek gürültünün olması kesinlikle sınav esnasında çok işinize yarayacak. Yani Çünkü ister istemez herkes speaking kısmında bağıra bağıra, yeri geliyor bağıra bağıra, yeri geliyor daha sessiz tonda konuşuyorlar ya ve bu sizin biraz da olsa odağınızı kaybetmenizi sağlıyor. Çünkü şey, eğer çok sessiz ortamda giderseniz denemelerde bu sefer onu arıyorsunuz. Çünkü vücudun alışmış olduğu süreç o. Ama orada bir afallıyorsunuz. Sınava girdiğinizde herkesin bağıra bağıra konuşması sizi bir afallatıyor ve bu da bir problem çıkartabiliyor aslında sınav esnasında. Çünkü alışkın olmadığınız bir şey ve sınav stresiyle birleştiğinde eyvah ben ne yapacağıma dönebiliyorsunuz bu süreçte.
Kesinlikle.
Yani siz doğru şekilde ilerlemişsiniz. 7-8 yani 7-8 mock test yeterli. Yani kime göre neye göre tabii ki daha fazla çalışması gereken bir öğrenci varsa ona daha fazla mock test gerekli. Ama sizin bildiğim kadarıyla zaten ortalama 67-68 civarlarında bantlarında geldiği için denemeler girip zaten de skorda burada gözümüzün önünde girip geçmeniz ve tek bir sınavda 70 skorunu alabilmeniz gerçekten büyük bir başarı.
Kesinlikle.
Gerçekten çok büyük bir başarı.
Sağ olun. Sayenizde.
Ben
Destekleriniz. Yani başladığımda tabii ki böyle değildim. Ben hani ilk yaptığım mock testte ben bu işi bıraksam mı acaba diye düşündüğüm anlar dahi oldu. Yani çünkü write essay, summarize written text, efendim işte answer short question gibi çok böyle hata kabul etmeyen noktalarda ilk başladığımda tabii ki çok zorlandım ama sizin online ders desteğiniz, WhatsApp'tan süreçte devamlı yanımızda olmanız, aynı zamanda platformunuzun yapay desteğiyle günlük size verdiği çalışma soruları, o çalışma sorularının dışında istediğiniz soruların tipine göre çalışabilmeniz, işte en son eklediğiniz predicted questions dediğiniz yani öngörülen sorular kısımları benim için çok önemli.
Sesten. Hı hı, hı hı,
Çünkü benim sürem çok kısaydı.
hı hı,
Dolayısıyla eğer daha uzun bir sürede çalışsaydım çok daha yüksek bir puan alabilirdim sizlerin desteğiyle. Önemli olan burada sizin desteğiniz. Bir de PTE Marine platformuyla alakalı hani kullandığınız yapay zeka tabanı da bence kaliteli. Size doğru desteği doğru şekilde veriyor ama eğer herhangi bir platform desteği almaz veya işte sadece ben YouTube videolarından çalışacağım derseniz bu kesinlikle başarabileceğiniz bir şey değil. Arkadaşlar için söylüyorum bunu. Mutlaka ikisini bir arada kullanmanız lazım. Tabii ki YouTube videolarını izleyin. Değişik taktik ve trikleri öğrenin. Bunları PTE Marine'in platformunda deneyin. Başarılıysa kullanın. Benim söyleyeceğim.
hı hı.
Ama sınava yönelik de birkaç tane ufak tefek eğer oraya geçeceksek birkaç tane ufak tefek triğim olacak mutlaka.
Lütfen, lütfen, lütfen devam edin. Hatta ben şöyle ekran durdurayım, şöyle devam edelim.
Yani şu
Daha iyi olur, evet.
Tamam, nasıl uygun görseniz. Yani özellikle çalışma için sınava yönelik şunu söyleyebilirim. Sınav tarihinizi zaten platformunuzda işaretlediğinizde size gün sayısını ve kalan süreyi belirliyor ve ona göre bir yoğunluğu arttıran bir çalışma tavsiye ediyor.
Çalışma yoğunluğu mutlaka sürekli arttırmak gerekiyor. Çünkü ne kadar dinlerseniz, ne kadar konuşursanız sınavda o kadar rahat oluyorsunuz. En önemli trick şu, herkes bilgisayarla çalışacak, buna platform olduğu için veya cep telefonuyla çalışacak. Mutlaka herhangi bir teknoloji mağazasından Q İngilizce klavye alın. En dandiği olsun. Yani tuşları işte o kalın olanlardan olsun. Q İngilizce klavye alın. Çünkü benim sınavda yaşadığım en büyük şok oydu. Sınava girdiğim anda önümde Q İngilizce bir klavye gördüm ve ben kendi çalıştığım bilgisayarımda hem Q hem de Türkçe olan bir klavyem vardı. Dolayısıyla bunun çok büyük sıkıntısını yaşadım. Onun dışında sınavdaki ekranlar normal ekranlarınızdan büyük. Yani tabii herkes farklı ekran kullanıyor ama mümkün mertebe sınavlarınızda çalışma yaparken okuma için yakınlaştırarak çalışma yapın. Yani yakınlaştırarak çalışmada satır atlarken, satır atlamayı alışmanız için. Çünkü sınavdaki ekranlar büyük. O büyük ekranlarda okumak Read Aloud'da veya diğer hususlarda çok zorluyor sizi.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında en önemli şey sizin de YouTube videolarınızda söylediğiniz fluency çok önemli. Yani takılmayın. Takıldığınızı düşündüğünüz anda o takıldığınız kelimede de takılmayın. Devam edin konuşmaya. Farklı bir şey konuşun. İşte YouTube taktiklerini mutlaka devam edin ve mutlaka PTE Marine'in verdiği template'lere çalışın. Eğer ezberleme yeteneğiniz benden daha iyiyse, ki benim o kadar yoktu, template'lerinizi lütfen ezberleyin çünkü hepsi çalışıyor. Özellikle Summarize Written Text'teki sizin verdiğiniz template ben Describe Image'da da kullandım. Retell Lecture'da da kullandım. Birçok konuda net bir şekilde kullandım. Summarize'larım zaten %100 çıktı. İki tane soru çıkmıştı.
Hı.
Onun dışında konuşmamın başında söylediğim sınavın yapay zekasının devamlı çalışarak geliştiği için her türlü platformdan üstün olduğunu ve sınavda size daha toleranslı bir yapay zeka karşılayacağını bilin ve mutlaka sabitlediğiniz mock test notlarının %5 daha üstüne alacağınızı kendinize hissedin. Bir trick daha var. O da şu: multi-answer sorularında emin olmadığınız soruyu cevabı işaretlemeyin. Yani tek cevabı işaretleyip geçebilirsiniz eminseniz. İki ise de ikiyi işaretleyip geçin ama sadece multi-answer sorulara has PTE'nin özelliği var. Bu da sizin YouTube videolarınızda vardır. Belki arkadaşlar denk gelmemişlerdir diye söylüyorum. Multi-answer sorularda yanlış işaretlerseniz doğrunuz gidiyor. Onun dışında hiçbir şeyde soruda böyle bir durum yok. Onun dışında da
Bir tanesi daha var. Çok bölüyorum, özür dilerim. Bir tanesi daha var.
estağfurullah.
Highlighting correct words kısmında da yanlış işaret kısım gider, orada da gider.
Evet.
Evet.
Evet Zeynep Hanımcığım. Onun dışında son olarak da sınav yeriyle alakalı ben Antalya'da yaşadığım için Denizli Pamukkale Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'nda sınava girdim ve girdiğim sınav ortamı çok iyiydi.
Emin olmam.
Çok güzel bir kampüs. Sınav merkezi de çok.
Sınav merkezinde görevli öğretmenlerimiz de çok iyiydi.
Hı hı.
Ancak şu var, Denizli'deki en önemli özellik şu. Server-based bir sınav merkezi orası. Diğerleri cloud-based sınav merkezleri. Dolayısıyla sınav esnasında karşılaşacağınız teknik olarak sorunları Denizli'de yaşamıyorsunuz. %90 ihtimalle.
Hı
Yani ben sınava girdiğimde benimle beraber sınava giren bir başka arkadaşımız İstanbul'da ve İzmir'de sınava girmiş. Yaşadığı teknik aksaklıklar nedeniyle sınavı tamamlayamamış. En son Denizli'ye gelmiş. Yani bunu bilgi paylaştıkça çoğalır. Denizli'deki sınav merkezini %100 tavsiye ediyorum. Çünkü nedir server based dediğiniz olay? Sorular serverda zaten yüklü PTE tarafından.
hı.
Siz sınavı açtığınız anda oradan sorular geliyor. Ama cloud based'de cloud'da yüklü olduğu için size gelecek internet hızı dahi sizi etkileyebiliyor sınav esnasında.
Hı hı.
Yavaşlık, zorluk veya diğer hususlar açısından. Aynı zamanda Denizli'deki sınav merkezinin kabinleri daha konforlu. Ulaşım çok daha rahat. Kampüsten bahsettiğim gibi sakinlik çok daha iyi ve aynı zamanda sınava başlamadan yaklaşık 20 dakika boyunca bütün öğretmenler bizde sınavın bütün teknikleriyle alakalı mikrofonumuzun duruş noktasına kadar bizimle ilgilendiler sağ olsun. Bu açıdan da onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bu başarıda onların da payı var. Ama sınava başladığınız anda bir kargaşanın içerisinde, yani bulunduğunuz ilin veya yaşadığınız yerin en kalabalık yeri neresiyse bir Cumhuriyet Kutlama Meydanı'nda kendinizi hissedebilirsiniz. Çünkü read aloud'la başlıyorsunuz ve herkes konuşmaya ve bağırmaya başlıyor. Bu konuyla ilgili de sizin de videolarınızda kısa bir şekilde geçiyordu ama ben izlediğim farklı videolarda da gördüm bunu. Mikrofonunuzu şu şekilde, mikrofonunuza değmeyecek şekilde şöyle konuşursanız burun nefes sesiniz ve diğer dıştaki sesler çok fazla karışmıyor. Read Aloud'da bu taktiği kullandım. Onun dışında sınavla alakalı tecrübelerim bunlardı ve akşamleyin ben daha Denizli'den Antalya'ya dönmeden yoldayken açıklandı.
Aa, çok şanslısınız.
Server based olmasının böyle bir avantajı var.
Çok şanslısınız. Her zaman çünkü 2 saatte açıklanmıyor. Yani gerçekten şansınız yaver giderse 2 saatte açıklanıyor.
Evet.
Bazen 2 günü, bazen 5 günü bile bulduğu oluyor. O bayağı şanslıymışsınız gerçekten.
Tabii.
Çok sevindim. Çünkü en stresli dönem o zaman oluyor. Yani sınav kaç gelecek, nasıl gelecek, sürekli bir maile bakmalar falan. Bazen maile düşmüyor, MyPT hesabını sürekli kontrol etmeler falan bu şekilde ilerliyor.
Evet.
Yani benim soru sormama gerek kalmadı aslında Ertunç Bey. Siz çok güzel hazırlanmışsınız, harika hazırlanmışsınız.
Estağfurullah.
Elinize, kolunuza, ağzınıza, dilinize, yüreğinize sağlık. Son bir sorum var. PTE Marine'i aslında ben aldım cevabını da yine de sormak istiyorum. PTE Marine'i tavsiye eder misiniz eğitim almak isteyen kişilere?
Yani şöyle, PTE Marine'i tavsiye etmek benim haddim değil. Çünkü siz zaten profesyonel bir şirketsiniz. Öğretmenleriniz çok kaliteli, kadrolarınız çok iyi. WhatsApp desteğiniz anında, herhangi bir soru sorduğunuzda zaten hemen anında destek veriyorsunuz. Farklı yönlendirmeler yapıyorsunuz. YouTube kanalınız çok kaliteli, çok da iyi bir hizmet veriyorsunuz. Benim bunu tavsiye etmeme gerek yok. Bütün Türkiye zaten sizi biliyor. Ha, tabii ki benden şahsi olarak bir görüş istiyorsanız ben tavsiye etmiyorum. Yani mutlaka yapın.
<laughs> Anladım, tamam. Anladım. 70 skoru olunca sormak istedim çünkü yani 70 skoru kolay değil biliyorsunuz, öyle her zaman çıkan bir skor da olmuyor.
Sağ olun.
Ben çok tebrik ediyorum. Dediğim gibi beni kırmadığınız için, bizi kırmadığınız için, katıldığınız için ve tecrübelerinizi paylaştığınız için de çok teşekkür ediyorum. Değerli bir tecrübe, şu anki skora bakarak da gerçekten değerli bir tecrübe aktarımı oldu benim için de. Hakeza izleyenler için de. Çok teşekkür ederim. Umarım da her şey gönlünüze göre olur. Her şey böyle yolunda rast gider. 20 günde 70 skorumuz var. Bundan sonraki süreçte de artık inşallah da hani artık kılavuz kaptanlık kısmında 71 skoru gerekiyor. Keşke 71 alsaydınız da kurtulsaydınız.
<laughs>
<laughs> Keşke 71 alsaydınız. Olsun, yine girersiniz, yine denersiniz. Hatta belki bilgileriniz tazeyken bile girebilirsiniz.
Tabii ki.
Opsiyonel tabii ki, bunun şeyi yok. Çok teşekkür ederim. Yolunuz da bahtınız da açık olsun inşallah. Başarılarla dolu bir ömrünüz olsun. Kendinize dikkat edin. Çok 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 teşekkür ederim her şey için.
Çok sağ olun efendim. Son bir triğimi unutmuşum not aldığım triklerden. Asetatlı kağıtla çalışın sınav esnasında. Yani sınava çalışırken asetatlı kağıt mutlaka kullanın. Çünkü o kullanması çok zor oluyor. Normal kurşun kalem vesaire değil.
Hı
Bir A4 kağıdınızı kaplatın asetatla.
hı,
Board markerla mutlaka çalışın. Çünkü sınavda sizi çok geriye atabilir o.
hı hı.
Son olarak bunu söyleyebilirim ve tüm katkılarınız, süreçteki destekleriniz, tecrübelerinizi aktarma yöntemleriniz, bunu her alanda yapmanız için de ben de ayrıca çok teşekkür ederim. Hem kendim hem ailem adına.
Ne demek? Rica ederim.